Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine video çekeceğiz. Bu sefer de şu oyuna şunu geçelim. Tamam. Mifi kapattım. İnşallah şey olabilir ya. Bağlanır. Çok şey giriyor. Çünkü e, reklam. Donacak gibi. Şöyle şimdi. Şu otuz birinci leveldeyiz. Girelim. Şu levelleri bir yapalım şimdi. Ya zor oluyor ya. Şaka şaka. Bak şuradan, şu aradan oynayalım bir kelekse. Bak buraya vursam kurtarır. Şöyle yapsak. Al. Ya buna sinir oluyorum. Azıcık daha ileriye atsak şöyle. Şimdi bir gitsin bakalım. Tamam. Bir dakika. Tamam şimdi oldu. iki bir yeniyorlar ama o sıkıntı. iki bir yeneceğiz mi? Pozisyon var, tamam. Oyna bakayım Kelex'e. Kelex. Uzaktan bir şut Kelex. Lan nerede üç iki oldu? Daha yeni. Ha kaybettik yeni değil mi ya? Üç yenildik. Olsun olsun. Şimdi bunun yarı final. Türkiye Kupası. Şunu bir oynayalım. Ah, şimdi şuradan bir şöyle pas verelim. Tamam. Şuradan ya. Şöyle geri verdim. İyi geçti. Verelim pası. Tamam. Vursak mı direkt şöyle acaba? Burada biri varmış. Şurada var. Pas verelim yukarıdan. Çok iyi. Tamam dur. Kelex nerede? Kelex geride. Kelex'e. Kelex. Oğlum ben buradan bir koyarım var ya. Koyarım dedim. Ya yıldız var. Hadi penaltı olsun son dakika. Gözünü seveyim. Ya nasıl olabiliyor ya? Buraya yılbaşı. Dur lan. Dur, seviye üçe geçiyoruz. Türkiye, Trabzon'la Alanya mı? Alanya ne oğlum ya? Neyse bak. Şuradan bir kelekse uzun oynadık.
Lan. Nereye atacağım şimdi o zaman? Aradan şöyle oynasak. Ne olsa ben nereye oynayacağım? Adam bomboş, keleksi bomboş. Keleksi. Benim keleksim bomboş. Ben onu atmak istiyorum. Sen diğer adama atıyorsun. Böyle şaka mı? Bak yine offside dedi. Dur. Şöyle verdim. Adam tuttu. Geri versem. Tamam. Adam bomboş. Mükemmel. Bak keleksim. Offside değil değil mi? Keleksim tam doksan atar. Benim keleksim doksan atar. Dakika otuz üç. iki bir. Oğlum maç nasıl bitiyor ya? Bu neymiş? İstanbul sarı mı? İstanbul sarı ne oğlum? Bunda böyle bir hatası var. Neyse. Buradan yine o nasıl koyuyor bize ya, utanmaz. Tamam. Buradan bak pasımızı verelim keleksimizle. Keleksimize pas gel keleksimize. Sen tutma, sen tutma, aferin, tutmadın. Oradan bir koyar benim keleksim değil mi? Benim keleksim dağlara taşlara atmaz. Böyle atar benim keleksim. Adamsın keleks. Ha, bir sıfır bitirdik. Adana Demirspor diyecekti sanırım. Messi'nin ne, ne işi var oğlum? Ronaldo niye yok? Geri pas. Geri pas. Ben burada koyar mıyım lan böyle? Yok, yavaş gitti. Bak. Pas atacak kişi yok. Keleksimiz diğer tarafta. Vursak kaleci kurtaracak. Oradan benim adama gelirse çok iyi olur ama gelmedi. Tamam. Mükemmel. Tamam. Ya şu keleks mi bu? Bak ona pas veremedi ya, çok sinirlendim ben şu an. Oradan vurmaz. Önde adam var. Ne yapacağım ben? Birine pas versem şöyle. Birine pas versem ondan o keleksi oynasa çok güzel olur. Adam kurtaracak. Yapacak bir şey olmayacak. Kurtardı. Tamam. Oradan o tuttu. Benim keleksim nerede? Keleks. Keleks yok. Böyle dönemiyorum da. Oyunda onu zannettim ben de. Tamam, geri verdim. Oradan benim keleksim. Oradan tamam. Buradan koyar mıyım ben ya? Keleksimle. Oh my god.
Arkadaşlar geldim. Şöyle bak, vursak Keleksimiz bir kafayı vursa oradan gol olsa çok güzel olmaz mı? İşte bunu bekliyordum. Oha dört iki. Oğlum ne? Kaybettik değil mi ya? Oğlum biz niye kaybediyoruz? Hep kaybediyoruz. Şarjım çok az kaldı. Şarjım çok az kaldı. Şarj. Bekle dur. Antrenman var. En sevdiklerimden biri. Gir şu şeye. <clears throat> Bak. Buradan şunu alsak. Bak bunu alalım. Şu neymiş? Altın çocuk. Bak antrenmanları severim ben. Antrenmanlar benim en sevdiğim şeylerdir. Çünkü çok eğlenceli şeyler oluyor burada. Bak iyi pas hakkını vermek lazım. Kelek sen neler yapıyorsun? Bak aradan versek kurtaramayacak. Mesela yani. Bunun devamı da gelecek. O bak. Oğlum ben bundan nasıl vurayım? Heh. Olmaz. Koş. Niye koşmadı? Koşsan iyi olacak. Bak şöyle vur bakayım keleksim. Oradan vurmayı düşünmüyorsun değil mi? Tamam bomboş. Bak bomboş, oradan niye vuruyorsun sen? Buradan gol mü? Atayım mı lan? Hadi dur. Hadi. Dur. Şöyle. Yok ya. Olmazdı. Bak bekle, ben keleksimle her şeyi başaracağız. Keleks inanıyor, ben inanıyorum. Bak kafaya attıysa kesin gol. Yani kalecinin hataları, benim bir suçum yok. UEFA beni şikayet ediyor. Ya bu yüzden işte bu çok zor. Kelex geri oynadım. Tutarsın değil mi onu? Eliyle tuttu. Tamam, nefis bir pas. Ver oradan Kelex'e bak. Kelex bomboş bekliyor. Tamam. Kelex. E kale bomboş ya. Bomboş abi kale. Bir şey yapın şu kaleleri. Bir şey diyeceğim. Dur devam ediyorum, kayıt ediyor. Bak şuradan. Oğlum ne yapıyorsun? Oo kaleci çıktı. İşte benim anım. O güzel günler. Şunu alacaktım. Ya ama onu aldı. Keşke almasaydım. Hayallerimi çalmış. Uzun mu oynadım Keleksim? Arabalar çok iyi.
Ha bu Brawl Stars'ın arabası var. Bak buradan vuramayan direğe çarpacak diye çok korktum. Allahu Akbar. Tamam. Şu aralardan aralardan mevsim yazmış. Yok. Atamadım, belli oluyor mu? Ya oğlum koşun, bekleme öyle. Öyle bekleme. Çok zor. Çok vurdum. Çok vurdum. Keleksim. Keleksim, özür dilerim. Ya sana koş bir şey yap be. Keleksim yavaş attım bak. Tamam. Bak oğlum. Bak koş koş. Ne? Oradan yazar mısın? Böyle bir dakika. Geldim. Bak. Ya böyle gol kim atabiliyor? Bana bir söylesin ya. Allah Allah bak. Şimdi buradan da nasıl gol atılır onu izleyeceğiz. Hadi bak atabilirim. Gol! elli yıl sonra denedim attım. Bir dakika yine. Özür diliyorum.